Başkanım, altı yüz yedi yüz kişi çalışıyor diyorlar. Bizi bilgilendirir misiniz?
Evet, yine sevgili Akçakoca vatandaşlarım, biliyorsunuz yine muhaliflerimiz bir takım dedikodularla ve kulaktan kulağa algı yaratarak bizlerin işte personel sayımızı çok fazla olduğunu, kimisinin beş yüz, kimisinin altı yüz, kimisinin yedi yüz, bin diyeni bile var sayın vatandaşlarım. Ama gerçeğin ne olduğunu yine sizlere belgelerle ispat ederek konuşmamı sürdüreceğim. Bildiğiniz gibi otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde Akçakoca Belediyesi'ni devraldığımda üç yüz kırk sekiz personelle devraldım. Şu anda personel sayımız dört yüz üç civarındadır. Bunu da resmi rakamlarla bu konuşmamın akabinde sizlere sunacağım. Yani o denilen gibi altı yüz kişi, beş yüz kişi, yedi yüz kişiler yok. Ha, şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ya beş yüz altı yüz kişi varsayalım aldığımı. Yani bu çocuklar Çinli mi, İngiliz mi, Fransız mı? Bu çocuklar Akçakoca'nın çocukları. Şu soruyu sorsanız bana anlarım. Veya şöyle bir dedikodu yaysalar onu da anlarım. Başkan bunların maaşlarını ödeyebiliyor mu? Fakat öyle bir durum yok. Bizim normal şu anda resmi personel sayımız dört yüz üç civarındadır. Bunu da bilgilerinize arz ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.